Niye göndermiyorsun?
Gücünüz yetiyorsa gönderin.
Vatandaşın her şeye gücü yeter. Her şeye gücü yeter vatandaş.
Efendim? Lira bana doğalgaz parası gelmiş. 4250 lira para alıyorum ben. İki tane çocuk okutuyorum. Gel sen okut bakalım.
Ben o mu ilgilendirmiyor. Ben sadece memleketimi seviyorum. İsterse 100 milyon olsun.
Hepimiz seviyoruz tabii.
Umurum bile değil.
Ama nasıl geçinecek? Nasıl alacak vatandaş? Yazık günah.
Bak bakayım, bak bakayım alamayan var mı? Hadi gel ben alayım. Bak bakayım alamayan var mı? Oğlum.
Yoktur abi. Yoksulluk var, işsizlik var, mazlum var, aç var, sefil var, eroin var, her şey var.
Biz bunları bilmezler.
Bilmez.
Nasıl bilmez abi? Kıbrıs Harekatı olmadı mı? Ambargo koymadı mı Avrupa ülkeleri bize? Şimdi de sıralar var mazot kuyruğu. Bak halk ekmeğe gidiyoruz. Halk ekmek
Şimdi yeni yetmeleri konuşturdu. Onlarla sana.
Şimdi de var kuyruk.
Bu zam kuyruğunu yapan Kılıçdaroğlu'dur, adamları.
Kılıçdaroğlu mu? O mu yönetiyor bizi?
Tabii. Yönetmiyor.
O yönetiyordu değil mi? Türkiye'yi o yönetiyor.
Yönetiyor da yağlar mağları kim saklıyor?
Yağları kim saklıyor? Siz saklıyorsunuz.
Namkör.
Nankör sizsiniz.
Utanmazlar. Televizyonlar baş baş bağırıyor milletvekilleri ya.
Taş yağacak. CHP'den dolayı yağacak.
Şimdi diyecektim sana ama ağzım kabul etmiyor.
Yok, sakin.
Geçmiş bütün partilere baktığın zaman şu anda bu ülkeye çok fazla bir hizmet eden bir parti görmedim ben. Benim yaşım 60 yani.
Beğendiğiniz yok mu abi, yakın hissettiğiniz?
Vallahi şu anda her şey ortada.
Başarılı bulduğunuz yani.
Ama şimdiki gençlere bakacak olursam diyorlar ki işte yani rahat yaşamanın peşindeler. Eskilerin o su sıkıntılarını veya çöp şeylerini mesela sen de bilmezsin yani. Biliyor musun onları yani neticede?
Okuyoruz, araştırıyoruz.
Yani neticede şu var. Bu hükümet Bu hükümet baktığın zaman bütün bu sorunları çözdü.
Tabii sıkıntılar var.
Belediye başkanlığı döneminden beri. Ama şu anda en büyük sıkıntı halkın, istediğin kadar yol yap, köprü yap, baraj yap ama halkın tek sıkıntısı yani geçimini sağlayabilmek. Yani
Gaz zamını sorduk, evet. Elektriğe de biliyorsunuz zam.
benzin alıyoruz, atıyorum yani geçen sene 100 liraya aldığım benzini şimdi 20 lira.
Gıda fiyatları da keza.
20, yani sıkıntı var. Bu sıkıntı hepimizin sıkıntısı. Yani burada o parti bu parti mesele değil. Partiler şunu şey yapması lazım. Muhalefet partisi dediğin zaman muhalefetse eğer diyecek ki kardeşim ülke battı diyor değil mi? Battı, tamam, ülke battı. Sen ne yapacaksın? Senin çözümün ne? Yani sen ne iş yapacaksın?
İyi projeler sunamıyorlar mı abi size?
Yani bu ülkeyi kurtarmak için, ne yapman lazım yani? Onu sunacaksın. Diyeceksin ki kardeşim ben bu ülkeyi kurtaracağım. Böyle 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 bir şeyler yapacağım.
Söylüyorlar abi, açıklamalar yapıyorlar.
Ne diyor mesela?
Halkın arasına geziyorlar.
Yok abi.
Kemal Kılıçdaroğlu olsun, Meral Akşener olsun.
Halkın arasına gezmek de. Hayır, hükümete bir program sunacak. Diyecek ki kardeşim Bunu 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 yapmalısın. Bak bunu yapmazsan bu ülke batıyor. Bu ülke şöyle. Böyle bir şey sunduklarını ben görmedim yani.
Sen yedi kocalı Gürbüz'e git.
Hayır, şunu demek istiyorum. Hayat pahalılığı var ya abi, 600 lira da çok yük.
Dinle beni. Sen git yedi kocalı
Şey değil mi?
Ya şimdi benim
Gürbüz'ün şeylerini al.
Şey değil, kameraman abi.
şimdi
Sen onlara git.
He, buyur abi. Dinliyorum abi, buyur. Kameramana söyledim.
Yedi kocalı Gürbüz var ya, film vardı.
Evet.
Heh. Şimdi bu Hürbüz mürbüz Gürbüz, ben Gürbüz diyorum.
Hürmüz mü? Yedi kocalı Hürmüz. Evet.
Ha, sen onlara git, onlar konuşturuyor şimdi.
Diyor, he.
Ha. Şimdi onlardan sen fayda bul.
Biz kimseyi temsil etmiyoruz. Biz vatandaşın yanındayız.
yok şimdi kardeşimiz
Nasıl vatandaşı?
Vatandaş da diyor ki biz
de bir burada kardeş.
Vatandaş.
geçinemiyoruz diyor. Bak abi diyor ki peynir 60 lira olmuş diyor.
Şimdi bak dinle. Dinle.
Yazık günah değil mi diyor.
Şimdi Ecevit Demirel'in zamanında Ecevit başbakan değil miydi?
Şöyle gel abi. He.
Ecevit başbakan değil miydi?
Başbakan. Hı.
Ha. Bu yağ yoktu, sanayi yoktu, benzin, Mercedes'in arkasına bir tane ufak 120'de.
Tamam saklıyorlar. Şu anda kuyruklar var ama.
Dinle ama bir dinle beni. Bir dinle beni.
Evet.
Bunları ne, kim sakladı? Demirel sakladı.
Bu zamanda.
Bu kardeşlerimiz bunları bilmezler.
Demirel. Bilmez.
Hayır, nasıl bilmez abi?
Bunlar
Şimdi biz
Kıbrıs Harekatı olmadı mı? Ambargo koymadı mı Avrupa ülkeleri bize?
Üsküdar'ın çöplük olduğunu bilmez.
Şimdi de sıralar var. Mazot kuyruğu.
Sen bizi
Bak halk ekmeğe
bir
konuşturma da.
gidiyoruz. Halk
dakika, bir dakika,
Şimdi yeni yetmeleri konuşturdu.
ekmek kuyruğu var.
Onlarla sana
biz
Şimdi de var kuyruklar.
yok.
geçmişe bakmayalım, geleceğe bakalım biz.
Ha, o kadar.
Kınadıklarımız gene başımıza geldi.
Ha.
Geleceğe bakalım yani geleceğe.
Şimdi o zaman şimdi bu zam kuyruğunu yapan Kılıçdaroğlu'dur, adamlarıdır.
Şu anda yağ kuyruğu var. Kılıçdaroğlu mu? O mu yönetiyor bizi?
Tamam. Tabii. Yönetmiyor da odur.
O yönetiyordu değil mi?
Evet.
Türkiye'yi o yönetiyor.
Ya yönetiyor da yağlar mağları kim saklıyor?
Yağları kim saklıyor? Siz saklıyorsunuz.
Ya Erdoğan saklıyor.
He.
He, Erdoğan bok saklıyor ya.
Evet, tamam, teşekkür ederiz abi. Sağ ol.
Bırakın ya. Siz namkörsünüz,
Abi bizi...
Olmaz.
namkör.
Nankör sizsiniz.
Utanmazlar.
Sensin işte.
Abi bir şey soracağım.
Utanmazlar.
Dur dur abi, Kemal Kılıçdaroğlu zamların ne alakası var abiciğim? Bizi o yönetmiyor ki.
Babam televizyonlar baş baş bağırıyor milletvekilleri ya.
Zaten başımıza taş yağacak.
Heh.
CHP'den dolayı yağacak.
Tabii taş abi, şimdi diyecektim sana ama ağzım kabul etmiyor.
CHP'den dolayı işin gücün yok, sen
Yok, sakin.
Sen gel git oraya ben.
git. Senin gelirin çok iyi.
Senin ne olduğunu ben biliyorum.
Ben nereden tanıyorsun beni?
Seni ben Samsun'dan tanıyorum.
Beni Samsun. Ben bir kere Samsun'un ne olduğunu bilmem.
Nerelisin?
Ben
Bu sen şimdi.
Ha, ters çıkma, o zaman buraya gelelim.
İstanbul'dayım.
Sen şimdi bunu yapan Kılıçdaroğlu'dur.
Ay amca herhalde muhtardınız siz.
Amca peki bizi Kılıçdaroğlu mu yönetiyor?
Ya Kılıçdaroğlu yönetmiyor da yağları mağları stok yaptırarak 7 tane parti var.
Başımıza Cumhurbaşkanımız var. Kılıçdaroğlu'nun ne işi var stoklarla yağları?
7 tane. Erdoğan'da bir tane var.
O ayrı bir konu. He. Ama yağları saklamasıyla Kılıçdaroğlu'nun ne alakası var amcacığım?
Ya odur. Sen biraz sonra ya seçim olsun da çıkar meydana. O zaman gel beni gör.
Yani Kılıçdaroğlu yaptı diyorsun.
Bak tabii. He.
E soralım, burada vatandaşlar var.
Ya sor vatandaşa sen.
Bak bir sürü kişi var.
Aa, sordur.
Vatandaşlara soruyoruz.
Sor.
Sıvı yağların 200 lirayı geçmesini Kılıçdaroğlu mu yaptı?
7 kocalı Gürbüz.
Sen de yedi kocalı
Sayın vatandaşlar.
Sorma, ben söyleyeyim sana.
Abi bakar mısın?
Aynen bak, 12 Eylül öncesini yapmaya çalışıyorlar şu anda. Anladın?
Ne o ne bu?
Nasıl yani?
O ne geliyor önce nasıl? Senin yaşın yetmiyor.
80'i mi diyorsun?
He.
Üsküdar'da kanaldan Be.
Yok, okuyoruz, araştırıyoruz.
Araştırıyorsunuz ama yaşamadım. Ben yaşadım.
Tamam. Tamam, yapılan güzel şeyler ayrı ama şimdi zamları dedi ya.
Bak zam değil oğlum.
Ya amca gel konuşalım gel. Bir şeyine gitmiyorum ya.
Bilir miyim?
Buyur.
Benim arkadaşım Özbekistan'a gitti.
Peki amca zamlı pardon abla Kılıçdaroğlu mu yapıyor?
Domates 10 lirayken 70 liraya. Bakın bir dinler misiniz? Ben o mu ilgilendirmiyor. Ben sadece memleketimi seviyorum. İsterse 100 milyon olsun.
Hepimiz seviyoruz tabii ki.
Umrum bile değil. Ben burada bak bakayım, bak bakayım alamayan var mı?
Ama nasıl geçinecek? Nasıl alacak vatandaş? Yazık günah değil mi?
Hadi gel ben alayım. Bak bakayım alamayan var mı?
Nasıl abla, ne almışlar? Ne almışlar abla?
Oğlum bak.
Kamerayı dön şöyle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bu tarafa konuş.
Kamerayı falan boş ver. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu vatanda 200 milyon olsun alır çatır çatır yerim. Benim namusuma Oğlum namusuma göz diken yok.
Nasıl alacaksın abla?
Çok refah içinde yaşıyoruz.
Tamam, demek senin durumun iyi. Demek ki durumun iyi ablacığım.
Ne emekli eşimden emekli maaşı alıyorum. Ama ben bugün domates...
Diyorsun ki 300 de olsa 500 de olsa alırım diyorsun.
Oğlum sen hürriyetin kısıtlandı mı hiç? Hürriyetin kısıtlandı mı?
Kısıtlanmadı.
He. Şurada savaş olsa hiçbir şey alamasam ne olacak?
Sizin kısıtlandı mı amca? Şey abla.
Fiyatlar indi diyor. Nasıl indi ya?
Bu poşet 850 bin lira.
50-60 lira yap. Ne?
Buyur abi, burada konuş buyur.
Buraya konuş diyor bak. Bağır.
Dediler ki zamları Kemal Kılıçdaroğlu yapıyor dediler. Evet.
Kılıçdaroğlu değil abi, bu memleketin tek bir sorunu var. Her şeyin başıdır. Adalet var mı? Adalet yoksa yok.
İnanıyor musunuz adalet olduğunu?
Yoktur abi. Yoksulluk var, işsizlik var, mazlum var, aç var, sefil var, eroin var, her şey var.
Adam vurdu şimdi ya. Adam vurdu. Az önce adam vuruldu burada.
Burada.
Ha şimdi az önce canlı.
Adalet var mı? Yok.
Neden vuruldu acaba?
Neden abi?
Alacak verecek davası. Para yok.
Var ya bu memlekette.
Pul yok.
Bu da benim kardeşim.
Peynir 60 67.
Bu da benim kardeşim.
Öyleyiz zaten ama ayrışıyoruz işte.
Kardeş.
Hepimiz kardeşiz ya.
Abi diyor ki evet
Ben
Ya şimdi ben
mesele Kılıçdaroğlu meselesi değil. Biz kimseyi tarafında değil.
burada bir yanlış dile getiriyorsam kendim için değil. Bunun içinde, bunun içinde, bunun içinde, bunun içinde, bunun içinde.
A, C, B, A, B, A, A, B, C partisi yok.
Anladın?
Hepimiz biriz.
Buyur abi.
Bak bakayım bak. Şurada bir tane ekmek alamayan varsa ben alacağım. Hadi göster.
Abla peki halk ekmek kuyruğunda neden kuyruklar oluşuyor?
Oğlum ondan evvel de vardı.
Sırf 1 lira 1,5 lira daha ucuz alacağız diye
Ya boş versin Allah
Ben hiç
ablacığım.
aşkına.
görmedim. Halk ekmeğinde kuyruk görmedim ben hiç. Ben bu sene gördüm.
Ben gördüm.
Ben görmedim. Demek ki
Ben gördüm. 20 sene önce de gördüm. 10 sene önce de gördüm. Ya bakın şimdi bu başımda örtü var diye beni sanıyorsunuz ki.
10 sene önce daha bir dakika daha iyi değil miydi? Hayır, başörtüne saygı diyoruz, alakası yok.
Bir saniye. Hayır değildi. Değildi. Bak
Olabilirsin ablacığım.
Peki sen elindekileri kaça aldın abla?
oğlum bak. He?
Aldığın torbadakileri kaça aldın? Ya işte yani.
Zengin değilim. Eşimden emekli maaşı alıyorum.
Yani şu anda şu ülkede he,
Ya arkadaşım bir tane adam gösterin bana ekmek alamayan ben alacağım.
alabilir de ama sen elindekileri diyorum, aldığının fiyatlarını söyle.
Şeylik yapmayın ha, en güzeli bak dürüst içinde bak.
Abla biz de vatan severiz ya. Vatanımızı seviyoruz, milletimizi seviyoruz.
Kardeşim ben bak. Ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz onu söyleyin.
Nedir yani? Bir dakika, sen ne istiyorsun?
Siz ne istiyorsunuz? Hoşunuza gitmezse tek suçlu Tayyip Erdoğan mı? Onu mu demek istiyorsun? Sandığa gidersin, kullanırsın, olur biter.
Ben Tayyip Siz böyle ortalığı karıştıracak, böyle şey edecek yapmayın böyle.
Ben size diyorum ki, bakın ben size diyorum ki, beyefendi şurada ekmek alamayan bir kişiyi gösterin bana Allah rızası için.
Böyle kelimeler kullanmayın. Ayıp. Tabii ki alacak ekmek o kadar da yani şey aç Allah Allah.
Ya birine de söylese ekmeği verirler. O ayrı bir konu.
Tamam, kasaplara gidin,
Yani sen bunu mu anla?
Abla soğan ekmekle de doyarsın,
kasaplara gidin.
Ekmekle mi şey ediyorsun yani?
biftek de yersin, antrikot da yersin.
Peki sizin derdiniz ne? Neyi soracaksınız?
Biz söyledik ki sana.
Beyefendi sen 12 Eylül'ü yaşadın değil mi? O zamanlar da yağ stoklanıyordu böyle değil mi?
Ben 12 Eylül'de yaşadım. Ben 70 yaşındayım.
Bak o zaman da yağ stoklanıyordu böyle. Özbekistan bize mi bağlı?
Alım gücü vardı. Alım gücü vardı o zaman. O zaman alım gücü vardı. Şimdi alım
Alınıyordu ama saklıyorlardı o zamanlar.
Beyefendi şu anda Özbekistan da aynı.
o zaman alım gücü vardı. O zaman sıra bekliyordun ama alıyordun.
Ya bütün Avrupa ülkeleri ambargo koydu bize.
Alıyordun.
Neyi anlamıyorsunuz siz?
Ama Ecevit zamanında bile millet kuyruktaydı ama bulduğu zaman
Siz şu
Kıbrıs Harekatı olmuştu ama.
10 tane 20 tane alabiliyordu.
Evet.
Şekeri çuvalla alıyordu. Unu çuvalla alıyordu.
biliyorsun şimdi.
800 lira bana doğalgaz parası gelmiş. 4250 lira para alıyorum ben. İki tane çocuk okutuyorum. Gel sen okut bakalım. Okutabiliyor musun? Konuşma boşuna.
74 şeyinde
Bak abla, abi isyanını dile getiriyor.
Kardeşim sorumlusu kim?
Boş konuşma.
Sorumlusu boş değil. Sorumlusu kim?
Bizleriz.
Niye?
Bizleriz sorumlusu. İşte bizleriz.
Şu an abi bizi kim yönetiyor, nasıl yani?
Ben de soruyorum. Sorumlusu kim?
Niye vatandaş olsun abi? He. Geçmişten gelen bir şey.
Niye bizleriz?
Evet.
Tabii canım geçmişten gelen.
Demek istiyor ki biz oy verdik diyor, biz şu an çekiyoruz diyor.
Yo. İyi yaptım. Bir daha olsa bir daha.
Hepiniz benden büyüksünüz. Ben size bir şey söyleyeceğim. Hiç kimse kusura bakmasın. 20 yıldan beri bu adam beğenmiyorsunuz, o zaman gönderin.
Gönderin.
Niye göndermiyorsunuz?
Gücünüz yetiyorsa gönderin. Yok yok. Tamam.
bu zihniyet olduğu sürece o olmaz.
Kardeşim bak ben emekli.
Gücünüz yetiyorsa diye bir şey yok.
Abla vatandaşın her şeye gücü yeter.
Beyefendi önce saygı göster.
Her şeye gücü yeter vatandaş.
Ben tek emekli bir dakika.
Efendim ben seni dinlemeyeceğim.
Halk onu getiriyorsa halk
Ben seni dinlemeyeceğim.
Emekli maaşı alıyorum.
Evet.
İster dinle ister dinleme. Emekli maaşını aslanlar gibi de geçiniyorum.
bunu bir kardeş şunu kaldırabilir miyiz şuraya bir yere ya?
Anladınız mı? Tek başıma konuşurum tabii.
Şöyle itebilir miyiz? Kusura bakma.
Başına konuşuyor. Ecevit 74 şeyinde çıkartmasında Amerika ambargo uyguladı. Halktan 5 kuruş istedi mi?
Tek başına mı uyguladı Ecevit?
Hiç kimse boş konuşmasın, göndereceksiniz o zaman.
Erbakan'ı niye unutuyorsunuz?
Bitti, bu kadar basit.
Erbakan'ı niye unutuyorsunuz?
Beğenmiyorsunuz, göndereceksiniz.
Erbakan'ı ben unutmuyorum. Erbakan değerli insan, değerli büyük.
Abi her şey seçimde belli olur. O ayrı bir konu.
2023'te gelir oyunuzu kullanırsınız atar gidersiniz. O kadar basit.
Karıştır yürü.
Abla dedik 80'li yıllar gibi dedi.
Sen geçinebiliyorsan.
Buyur abi şöyle alalım.
Bravo sana. Geçinebiliyorsan.
Gel abi şöyle alalım seni.
Ben konuştum yeter. Teşekkür ederim.
Abla dedi ki 80'li yıllarda yapılmaya çalışan yapılıyor dedi. Şöyle alalım.
Ben teşekkür ederim. Ben hani konuşacağım konuştum. Yani ben 4200 bakın ben 4200 ya ben vatan için bak vatan için en iyi çalışmayı yapan bizim için önemlidir, tamam mı?
Öbür abi de dedi ki bakın biz hiç Kemal Kılıçdaroğlu adını anmadık. Biz kimseyi temsil etmiyoruz. Ama dedi ki zamların sebebi Kılıçdaroğlu'dur dedi. Kim olduğu fark etmiyor.
Bu vatan bizim.
Evet.
Kim olduğu fark etmiyor. Bu vatan bizim.
Yeter ki iyi çalışsın.
Tamam mı?
Vatanına hizmet etsin.
Bu vatanımıza biz sahip çıkacağız ama şu da bir gerçek. Ben 4250 lira alıyorum kardeşim. İki tane çocuğum var. Ondan sonra çocuğumun birisi okuyor. Birisi daha yeni bitirdi. Ben 4250 lirayla geçinemiyorum. Benim doğal gazım var, elektriğim var, suyum var, kiram var.
Kirada mısınız?
Ben nasıl geçineyim?
Zaten şu an elektrik 700-800, az önce dediniz 800 lira geldiniz.
Yani geçiniyorum diyen yalan söyler.
Doğalgaz mı?
Geçiniyorum diyen var mı şu anda? 4250 liraya geçiniyorum diyen yalan söyler. Yalan söyler kardeşim.
Yani yarı tok yarı aç geziyoruz. Tamam, Allah'a şükürler olsun. Bir lokma giriyor boğazımıza. Şükürler olsun, hamdolsun. Ama bir gerçek var. Geçim sıkıntısı var kardeşim. Var. Ben yarın bir gün mesela, ben şimdi yarın bir gün 3 sene sonra emekli olacağım ben yarın bir gün yine çalışacağım.
Ya bunu şu an hükümet de kabul ediyor zaten. Şu an diyor enflasyon yüksek diyor, alım gücü düşük diyor. Bunu söylüyorlar.
Ben makam şoförlüğü yapıyorum bak. Yıllardır şoförlük yapıyorum ben. Yıllardır hep büyük insanların yanlarına çalıştım. Ama belli bir maaş var. Belli bir maaşın dışında bir maaş verilmiyor. Standart maaş var biliyorsunuz. Standart verilen bir maaş var. Asgari ücret var. Onun dışında adam sana diyor ki tabii canım her şeye zam geliyor.
Ama her şeye sürekli zam geliyor.